Merhabalar diyoruz yine Onur Sürücü kursundayız.
Merhabalar. <chuckles>
Ama sıcakkanlı bir öğrenci, bakın merhabalar dedi. Aslında benim öğrencim değil, Yavuz Hoca'nın öğrencisi ama çok tatlı şeker bir kız.
<chuckles>
Ee, onunla bu son ders e, e, beraberiz. Bir ders daha almak istemiş.
Evet. Evet.
E, Amerika'ya gidecek galiba okumak için. Çok güzel.
Evet.
O yüzden bir ders daha alayım da işi garantiye alayım demiş.
<chuckles> Evet. <chuckles>
<laughs> Yoksa gayet güzel araba kullanıyor. Hocamızın da eline sağlık. Daha önce biliyor muydun tatlım sen araba kullanmayı?
Teşekkür. Yani birkaç kere deneyimlemiştim annemle.
Öyle mi? Ama, ama aferin, kabiliyetlisin bayağı böyle Yavuz hocamızın da eline sağlık dediğimiz gibi gayet güzel.
Aynen. <chuckles> Teşekkürler. <chuckles>
Kendinden emin, net araba kullanıyor.
Teşekkürler. <chuckles>
Çok güzel. Peki tatlım, Amerika'ya gidiyorum demiştin galiba. Hangi şehir demiştin?
Kaliforniya'ya gidiyorum.
Kaliforniya'ya gidiyorsun. Bölüm ne demiştin? Okuyacaksın.
Pazarlama okuyacağım.
Pazarlama okuyacaksın.
Evet.
Sonra tekrar buraya dönmeyi düşünüyorsun.
Evet.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun o bölümden sonra, bir şeyin var mı, düşüncen?
Eee, yani kendi şirketimi kurmak istiyorum. Biraz daha yurt dışında deneyim kazandıktan sonra.
Neyle ilgili mesela?
Pazarlama sektöründe yani büyük markalarla çalışmak istiyorum.
Anladım. Ama çok güzel.
Evet. <chuckles>
Bilmesek modestis, belki senle de çalışabiliriz. Neden olmasın? <laughs> Kısmet.
İnşallah. <chuckles>
Kısmet. Türkiye'de dönmeyi düşünüyormuş arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey.
Evet. Evet.
Ee, kendi vatanımıza hizmet etmek, kendi vatanımızı sevmek, bu bilinci işlemek. Anne baba işlemiş. Ona da teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir şey.
Sağ olun.
Peki tatlım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz de biraz da ileri alabilir misin tatlım?
<chuckles>
Biz de size teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.
<chuckles>